İnsanın topraktan yaratılmış bedeni iyi bir demire benzer. Bu demirden ayna yapılabilir. Bu aynada dünyada da cennet, cehennem, kıyamet ve bunlardan başka şeylerin hayalen değil, gerçekten görülmesi mümkündür. Ey insan! Topraktan yaratılmış olduğun için senin varlığın da demir gibi, kapkara, paslı bir bedenden ibaret. Onun için kendini Allah'ın zikrinin nuru ile cilalandır. Cilalandır, cilalandır. Gönlün güzel şekillerle, suretlerle dolu bir ayna olsun. Orada her yanda gümüş bedenli bir güzel görünsün. Demir kapkara, nursuz olmakla beraber silinince, cilalanınca ondaki pas gider. Bir ayna demirden de olsa cilalanınca yüzü parlar, güzelleşir, orada şekiller, suretler görülür. Topraktan yaratılmış olan beden de etten ve kemikten ibarettir. Kabadır, kesiftir. Ama sen onu da Allah'ı zikrederek cilala. O da demir gibi cila kabul eder. Onu cilala da orada gizlilik aleminin şekilleri yüz göstersin. Oraya hurilerin, meleklerin akisleri vursun. Allah onunla gönül aynasını parlatsın diye sana akıl cilası vermiştir. Ey namaz kılmayan kişi! Sen gönül cilacısı olan aklı bağlamışsın. Kendi nefsani duygularına uymuş, heva ve hevesin iki elini de açmış, onu serbest bırakmışsın. Eğer şehvetin elleri bağlanmış olsaydı da cilacı olan aklın ellerini açsaydın, onu bağlardan kurtarsaydın, cilalanmış demir gibi pastan, kirden arınmış olan gönül, gayb aleminin aynası olurdu da bütün suretler orada görünürdü.
Zavallı sen ise gönlünü kararttın, paslandırdın. İşte yeryüzünde bozgunculuğa çalıştılar ayetinin gerçek manası budur. Şimdiye kadar böyle yaptın. Bari bundan sonra yapma. Suyu bulandırdın, daha fazla bulandırma. Gönül şehrinin suyunu bulandırma ki durulsun da orada ayı, yıldızları dolaşır halde göresin. Çünkü insanlar ırmağın suyuna benzerler. Su bulanınca dibini göremezsin. Irmağın dibini ara. Dibi mücevherlerle, incilerle dolu. Su ise berrak ve durudur. Kirlilikten uzaktır. Sakın o ırmağı bulandırma. İnsanların ruhları havaya benzer. Tozlarla karışırsa o hava gökyüzüne perde olur, gökyüzünü göstermez. Tozlu, kirli hava güneşin görünmesine perde olur ama toz yatışınca saf, temiz bir hale gelir. Ben bir gizli hazine idim. Bilinmeyi arzu ettim. Kutsi hadisinin tefsiri. Evin yani varlığın temelini yık da bulacağın Yemen'in akiki ile yüz binlerce ev yapmak kabildir. Define evin altındadır. Onu bulmak için evi yıkmaktan başka çare yoktur. Bu yüzden evin yıkılacağını göze al, zararlı çıkacağını düşünme ve durma. O defineden elde edilecek para ile güçsüz, zahmetsiz binlerce ev yapılabilir. Zaten zamanı gelince bu beden evi nasıl olsa yıkılacaktır. O zaman altındaki define de apaçık meydana çıkacaktır. Yalnız o vakit o ecel ile yıkılacağı için define senin olmaz. Çünkü ruh için olacak o gayretler, o uğraşmalar, evin senin didinmen ile yıkılmasına karşılık verilen bir ücrettir.
Bir kimse çalışmazsa onun ücreti yoktur. Çünkü insan için ancak işlediği hayırlı işin ücreti yani sevabı vardır. Ondan sonra elini ısırır da yazıklar olsun dersin. Böyle bir ay bulut altında gizliymiş. Ben iyiliğim için söylenen sözleri tutmamışım. Beden evini kendim yıkmamışım. Ecel geldi, bu binayı yıktı. Böylece define de gitti, ev de gitti, elim de boş kaldı. Aslında sen beden evinde kiracı idin. Satın almadın ki. O ev senin mülkün değildir. Bu beden evinin kira müddeti de ecel gelinceye kadardır. Bu müddet içinde o evde bir şeyler yapasın, faydalı işler ortaya koyasın diye sana kiralanmıştır. Sen bu beden dükkanında eskicilik yapıyorsun. Halbuki senin dükkanının altında iki maden gömülüdür. Bu dükkan da kiralık bir yer gibi iğretidir. Acele et. Kazmayı eline al, onun dibini, temelini kaz. Kaz da kazarken kazmayı ansızın madene vurasın. Böylece gizli hazineyi elde ederek hem dükkandan hem eskicilikten, papuç yamamaktan kurtulasın. Yamacılık nedir? Ekmek yemek, su içmektir. Bu mayalarla eski hırkanı yamar durursun. Çünkü bu beden hırkası her an eskimekte, yırtılmaktadır. Sen yiyip içmekle onu tamir ediyorsun, yamıyorsun. Ey muradına ermiş padişah oğlu, kendine gel de şu yamacılıktan utan. Bu dükkanın dibini, temelini biraz kaz da o iki madenin yüzünden başın yücelsin. Bu kazma işini ev kirasının müddeti bitmeden yap. Yoksa kira müddeti sona erer, sen de ondan bir fayda elde edemezsin. Derken dükkan sahibi seni dükkandan çıkarır, bu dükkanı da o define yüzünden, maden yüzünden yıkar gider. Sen de hasretle bazen başına vurursun, bazen de sakalını yolarsın.
Yazıklar olsun dersin. Bu dükkan benim elimdeydi. Fakat ben kördüm ve bu yerden faydalanamadım. Yazıklar olsun, varımızı yoğumuzu rüzgar götürdü. Kullara da kıyamete kadar hasretlere düşüp eyvahlar demek kaldı. İnsanın kendi anlayışına, düşüncesine aldanarak, gurura kapılarak peygamberlerin bilgisi olan gayb bilgisini istememesi. Ev yahut dükkan sahibinin çıkardığı kiracı der ki, ben evin içinde güzel nakışlar gördüm de onun aşkıyla kararsız bir hale düştüm. Evdeki defineden haberim yoktu. Yoksa kazma elimden düşmezdi. Uğraşır muhakkak defineyi bulurdum. Ah, o zaman kazmanın hakkını verseydim de evi kazsaydım. Şimdi gamdan ve kederden kurtulmuş olurdum. Gözümü evin dış yüzüne, süslerine, nakışlarına bağladım da çocuklar gibi görünüşün, gösterişin esiri oldum. Gönlümü de onlara verdim. Hakim Senayi Hazretleri ne güzel söylemiş. Sen çocuksun. Bulunduğun ev de nakış ve resimlerle dolu. Hazreti Senayi İlahiname adlı eserinde çok tavsiyelerde bulunmuş. Kendi varlığından geç. Onu yık, harap et, tozu dumana kat demişti. Hazreti Peygamber'in Safer ayının çıktığını kim müjdelerse ona cennet müjdesi vereceğim diye buyurması.
Ahir zaman peygamberi Hazreti Ahmet sallallahu aleyhi ve sellemin sonsuzluk alemine göç edişi Rebiülevvel ayındadır. Bunda ihtilaf yoktur. Resulullah Efendimizin gönlü bu göç zamanını haber alınca canı gönülden o vakte aşık oldu. Safer ayı gelince bu aydan sonra ahirete göç edeceğim diye sevindi. Her gece bu kavuşmanın iştiyakı ile sabahlara kadar "Ey yüceler yücesi yol arkadaşım" der dururdu. Buyurdu ki, Safer ayının çıkıp gittiğini bana kim müjdelerse, Safer geçti, Rebiülevvel girdi derse ben de ona cennet müjdesi veririm, şefaatçi olurum derken Ukaşe geldi, Safer çıktı, gitti dedi. Peygamber de, ey ulu arslan, cennet senindir diye buyurdu. Ashabtan başka biri geldi, Ya Resulallah, Safer çıktı deyince Hazreti Peygamber, o müjdeyi Ukaşe aldı diye buyurdu. Hak erleri bu dünyadan göçmekten sevinirler. Bu çocuklar, yani çocuk gibi gafil olanlar ise burada kalmaktan memnun olurlar. O suyun tadını tatmayan kör kuşa acı ve tuzlu su Kevser gibi gelir. Yani bu dünyaya bağlı ve ahiret nimetlerinden gafil bulunanlar da o kör kuş gibi dünya ve içindekileri öyle lezzetli bulurlar. Zenci ile ayna.
Bir zenci kendi yüzünü aynada çirkin görüp aynaya tükürmüştü. Tükürmüştü de demişti ki, sen ne kadar da çirkinmişsin, sana layık olan budur. Ayna dile gelmiş de, ey kör, aşağılık kişi demişti. Bende gördüğün çirkinlik senin kendi çirkinliğindir. Şu yaptığın terbiyesizliği bana değil, kendi çirkin suratına yapmış oldun. Sen kendi çirkin yüzünü kirlettin. Bu pislik bana bulaşmaz. Çünkü ben parlak, lekesiz bir aynayım. Padişahın doğanı ile koca karının hikayesi. Bir ak doğanı bir koca karıya versen, koca karı iyilik olsun diye doğanın tırnaklarını keser. Halbuki doğan asıl o tırnaklarla iş görür, onlarla avlanır. Koca karı ise körcesine onun tırnaklarını kesiverir. Anan neredeymiş ki bakmamış da tırnakların bu kadar uzamış der. O pis koca karı kuşun tırnağını, gagasını, kanadını keser, sevgi gösteriyorum diye ona bu kötülükleri yapar. Ona hamurdan yapılmış tutmaç verir. Doğan hoşlanmayınca da kadın kızar, sevgiyi, şefkati unutur da der ki, ben senin için tutmaç pişirdim, sen ise büyüklük taslıyor, haddini bilmiyor, bu yemeği beğenmiyorsun. Sen başına gelen belaya, zahmete layıkmışsın. Nimet ve saadet sana nasıl yaraşır? Eğer hamurdan hoşlanmadınsa bari bunu iç diye tutmacın suyunu verir. Aslında tutmaç suyu doğanın yaratılışına uymaz. Bunu da içmeyince koca karı büsbütün kızar. Öfke ile sıcak çorbayı onun başına döker. Haşlanan kuşun tüyleri dökülür, başı kel olur.
Canı yandığı için gözyaşları döker, içinden de gönüller aydınlatan padişahın lütfunu hatırlar. Padişahın yüzünden yüzlerce olgunluklar, şerefler elde etmiş, lütuflar görmüş o nazlı, cilveli gözlerinden yaşlar döker. Gözü ne kaydı, ne haddini aştı. Sırrına mazhar olan o doğanın, yani nebi ve velilerin gözleri, o kargaların açtığı yaralarla dolar, güzel göz, kem göz yüzünden dertlere uğrar.